Şöyle söyleyeyim, birincisi AK Parti'nin güzel taraflarından bir, bir tanesi hemen ihraç etmesi. Evet, ihraç ettiği için AK Parti'yi bağlamaz. Ama C H P'de hala bu arkadaş görevde ve belediyede de görevliymiş ve on bir gün önce söylenmiş bir söz bu. Kusura bakmayın, şu an itibariyle bu C H P'yi bağlayan bir söylemdir. Üç gündür sosyal medyada bu tweet dolaşıyor. Ve ben size şunu söyleyeyim, yani bunun hiçbir haklı gerekçesi yoktur. Şunu, Şafak Pavey'e söylenen sözlere de gelince ben Şafak Pavey'in ne ideolojisini ne de söylemlerini asla ve katiyen tasvip etmiyorum.
Evet.
Ama Cenab-ı Allah'ın takdir etmiş olduğu bir engelle hayatını sürdürecektir. Buna rağmen bir duruşu vardır. Hayat mücadelesine devam ediyoruz. Biz tasvip etmesek bile onun duruşuna saygı göstermek zorundayız ve engellilere de bir örnektir. Ben sonuna kadar da Şafak Pavey'i savunurum. Arkadaş ihraç edilmiştir, edilsin edilmeli. Tekirdağ'daki C H P'li arkadaşa gelir ise on bir gün önce söylenmiş bir söz, üç gündür C H P'den daha hala tık yok. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu insan olanı bağlar. Bu C H P, AK Parti, M H P, o parti, ateisti, inananı, inanmayanı, bu insan olanı bağlayan bir sözdür. Ben bakın açıkça size şunu söylüyorum. Ben şahsen, ben şahsen böyle insanlar gibi olacağına, yani nankör köpek diyecek kadar küçülebilecek bir insan olacağına, ben insan haklarını savunan, hak ve adaletler içinde mücadelemi veren bir köpek olmayı tercih ederim. Çünkü o köpeği de Cenab-ı Allah yaratmıştır ve ben o arkadaşa buradan şunu tavsiye ediyorum. Gitsin evine bir köpek alsın, o köpekle yaşasın, o köpek dediği, hayvan dediği o canlıdan bazı insani duyguları öğrensin. Sen kim oluyorsun ya? Sen kim kime köpek diyebilir? Ayrıca buradan hayvan hakları adına hayvan derneklerinin de ben ayaklanmasını istiyorum. İnsanlar birbirlerine hakaret ederken niye hayvan kisvesini kullanıyorlar ya? Ama biz kimseye hakaret etmiyoruz. Bakın buradan bangır bangır bağırıyoruz, söyleniyoruz. Ben C H P'deki bir zihniyeti anlamıyorum. Bunlar böyle elitiz elitiz diye diye kendilerini en aşağı seviyeye kadar indiriyorlar. Ya C H P bir çık ya, bir şeye de sahip çıkma. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde öğrenciler ayaklanma yapar. Sen on iki Eylül öncesini yaşamış bir insan olarak Kemal Kılıçdaroğlu kalkıp o öğrencilere sahip çıkıp onları gaza getiriyorsun. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Evet, tabii on iki Eylül'deki gibi bütün öğrenci hareketleri başlasın. Okullar birbirine girsin. Bir de kalkıp o insanları kalkmış Yörük Ali Efe'ye benzetiyor. Yörük Ali Efe devletini seven, devlet makamına hürmet eden bir büyüktü. O yüzden C H P'deki bu zihniyet değişmediği sürece insanları aşağıladıkları, başörtülüleri hele.
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Tarih, A, Tahir? Allah fırsat vermesin. Demek ki Allah fırsat verdiği anda, iktidara geçtiği anda bu C H P'deki zihniyetler başta beni olmak üzere hepimizi asarlar ya. Ya yok böyle bir şey ya.
Yok o kadar da değil Sevda Hanım ya.
Sen kimin başörtüsüne laf söylüyorsun? Kamusal alanda ben mini etekli kadını görüyorum. Göğsü bağrı açık kadını görüyorum. Niye başörtülü kadını görmeyecekmişim? Evet, ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de başörtülü bir milletvekili görmek istiyorum. İşini yaptıktan sonra, bana hizmet ettikten sonra, topluma faydalı olduktan sonra ben başörtülüyü de başı açığı da görüyorum. Ne başörtülü baş açığa laf söyleyebilir, ne baş açık başörtüye laf söyleyebilir. Tekrar söylüyorum, ben bu tip insanlar gibi insan kisvesinde yaşayacağına sokak köpekleri gibi köpek olurum daha iyi. Köpekler bile insanlara saygılı.
Sevda Hanım bu kadar da değil yani, bu kadar da
Yolda yürüyorsun da duruyor, geçmeni bekliyor. O yüzden yani bir de bak bir şey söyleyeceğim. Bu Tekirdağ var ya, çok enteresan bir yer. Ben buradan Tekirdağ'a sesleniyorum. Çağırın, ben oraya konferansa geleyim. Allah rızası için para da almayacağım. Ben bayramdan üç gün önce Tekirdağ'da hayatımda ilk defa bir yerde namaz kılamadım. Bir lokantada, bir lokantada yalvarıyorum. dört yüz metrekare bir lokantada ikindi namazının vakti geçecek diyorum. Yer gösteriyorum, seccadem var diyorum, kıbleyi biliyorum. O kuytu köşede bana lokanta sahibi namaz kıldırmadı orada ya. Yani ben bu Tekirdağ, Tekirdağ'ı çok enteresan bir bölge olarak görüyorum.
vardır ama yani e, Sevda Hanım bu kadar da değil yani.
Orada çok özel eğitimlerin verilmesi gerektiğine inanıyorum.
Bir saniye. Sevda Hanım beni duyuyor musunuz?
Bütün Tekirdağ halkını tabii ki burada aynı kefeye koymuyorum.
Sevda Hanım.
Ama neticede C H P'nin Gençlik Kolları, İl Gençlik Kolları Başkanı galiba bu lafı söyleyen arkadaş. Buradan bu kınama yetmez. Bence eğer birazcık izzeti şerefi varsa, onuru varsa gitsin kendisi istifa etsin. Özür dilesin, özür dilemek büyüklüğün şanındandır. Özür dilemek büyüklüğün şanındandır. Bak tekrar söylüyorum. Kalksın özür dilesin. Parti onu ihraç etmeden istifa etsin. Kalkıp eleştirmeyi biliyorlar hükümeti. Sen o kendi dediğine bak ya. Nedir bu eziyet, nedir bu zulüm ya? Biri kalkar rahatsız edici bulur, öbürü efendim korkuyorum der. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz başörtülülerin hoşgörüsüne o kadar çok sığınıyorsunuz ki. Yani düşünün, bir başörtülü bu kadar aşağılanıyor, nankör köpek denecek kadar aşağılanıyor ve gene de kalkıp C H P'ye kimsenin hakaret ettiği yok. El insaf, vicdan sahibi olalım. Çünkü vicdan imanı gerektirir. Tahir'cim kusura bakma, çok ağrıma gitti bu laf benim.
Evet. Bu Tekirdağ'a gelelim. Ee, Sevda Hanım sesim geliyor mu?
Yani e,
Arkadaşlar sesim alıyor mu Sevda Hanım?
geliyor şu anda.
Bu Tekirdağ'da namaz kılamadım dediniz. Yani e, namaz e, neye göre dediniz? Biraz daha konuyu açarsanız. Yani camiler mi olmadığından bahsediyorsunuz? Yoksa size namaz kılmanızı söyleyenler, yer gösteren mi olmadı?
Evet bak e, Yunanistan'dan dönüyorduk ve e, yolda bir e, köfteciye girdik yemek yemeye ve ikindi namazı niye de girdik, hadi namazımızı da orada kılarız dedik. Biz namaz kıldığımız için her zaman seccademiz yanımızda, kimseyi de rahatsız etmeyiz, kuytu bir köşeye gideriz. Yarım saat falan kalmış ikindi namazının e, akşam namazına. Garsonu çağırdım, olmadı. Yer yok diyor, mescidimiz yok. Arkadaşım dedim bak şurada deponuz var. Yani lavabonun köşesi var. Ben orada dört yüz metrekarelik bir lokantada kıyı köşe buldum. Sonra gittim müdürüne sordum. Müdürü de hayır dedi ve bize namaz kıldırmadılar. Alelacele kalktık. Gittik bir benzincide kuytu bir köşe bulduk ve orada namazımızı kıldık. Yani bana resmen hayatımda ilk defa ama ben alkollü restoranlarda bile rica ediyorum şef garsona, aa ne demek hanımefendi diyorlar, müdüriyete, müdüriyet odasına götürüp yer gösteriyorlar. Ben ilk defa hayatımda başaramadım. Bak bu da bana çok koymuştur.
Evet. Evet. Ses.